Yazık bize. Hep fast food yiyoruz. Ye ye ye. Bir gün dedim ki ulan canım fasulye çekti. Ana fasulyesi özledi can. Özellikle benim annem bir barbunya yapar. Osurtur ama güzeldir. Dedim ne olacak? Yalnız yaşayan bir adam. Osurur osurur gezerim evde dedim. Taksitle bırakırım. Sağ adımda bir tane atarım, sol adımda bir tane atarım. Merdivenden koşarım hızlı böyle pıt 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 pıt. Bırakırım dedim. Ne olacak oğlum? Evde kimse yokken çok rahatız çünkü. Gittim o alışveriş merkezinden. Bu barbunya denilen şeyin rengi koyu kahverengi mi, açık kahverengi mi? Öyle onun gibi bir şey değil mi? He. Hı. Baktım uzaktan konserve. Böyle bir de en büyük konserveyi kestirdim gözüme. Üzerinde fasulye fotoğrafı da var. E dedim tamam bu işte barbunya. Bakayım üstündeki yazıyı okumana gerek var mı? Biz zaten hiçbir bokun üzerindeki yazıyı okumuyoruz ki. Ben mesela Ikea'dan gidiyorum, yatak alıyorum. Evde geliyorum, kuruyorum. Tabii ki talimat okumuyoruz. Gardırop oluyor. Yatağı diktim, gardırop olarak kullanıyoruz. Konserve mi? Konserve. Rengi aynı mı? Aynı. Fasulyeler var mı? Fotoğrafta var. Aldım eve götürdüm. Böyle fasulye böyle lam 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 yerim. Bir baktım kutuya moruk Meksikan fasulye yazıyor. Meksika fasulyesiymiş. Ne fark eder? Birazcık daha koyu, birazcık daha kuru. Ne olacak? İçimde dedim ağaç mı çıkacak gökyüzüne uzanan? Masal mı lan bu? Yemeye başladım. Orada uyarı yazıyor. Gaz gaz. Normal hani barbunya yüzde onsa bu yüzde doksan. Şöyle düşün. Bira yüzde beş alkolse sen tekila içiyorsun. yüzde kırk beş. Lap lap lap. Yedim. Kardeşimden çaldığım Netflix şifresine de girdim. İzliyorum, dizi izliyorum böyle. Mossad'ın bir şeyi var. O çok güzel, izleyin bu arada belgeseli. Gar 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 gar. Yedim. Kaldı böyle şu kadar. Şiştim. Ah dedim, yaslandım arkama. Bizim sushi köpeğim geldi böyle gım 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 yiyor. Bana bakıyor böyle sıcak. Belgesel izliyor. Hayatta kızımızı gım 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 yiyor. Sonuna kadar bitirdi fasulyeleri. Bir iki saat geçti. Beşinci belgesel bitmiş. Midemden böyle bir var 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 sesi geldi. Şey gibi düşün. Çiftleşme öncesi ya da kavga öncesi kedi sesi geldi. Hani böyle geliyorlar ya böyle. Bunu yapıyorlar ya. Aynı s*** koyayım. Kedi mi yedim lan acaba? Va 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 va. Dedim ne oldu? Va va va. Bir osurmaya başladım. Bak. Rar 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 osuran adam bazen osuru kokmaz. Bir tane piç gelir böyle piu diye bırakır. Anası gelir ortalığını. İlçeyi boşaltırsın. Bak bir osurmaya başladım. Tutunuyorum da yatağa. Oğlum sushi. Sushi böyle yan yatıyor. Göbek şişmiş. Sushi osurdu. Piu dedi, şekli değişti ibnenin. Başka yere bakmaya başladı falan. Bir de kendi osuruğunu uyandı sushi. Böyle uyuyor. Piu dedi. Oyun mu? Oyun mu? Oyun değil koyayım. Osuruyorsun. Sushi'ye kızarken dedim ben de mi acaba dedim. Bir dedim bırakayım mı? Abi ben bir başladım. Bitmiyor. Benimle alakası olmadığını düşünmeye başladım. Çünkü iki buçuk saat geçti. Ben ayağa kalktım gidiyorum hala brrr. Bu ses nereden geliyor? Brrr. Ya bir de biliyorsunuz bir insana en uzak mesafe neresidir? Kendi sırtıdır. Ses o kadar uzakta ama bir o kadar da yakındı. Meksika fasulyesi yemeyin. Ertesi gün de devam etti bu arada. Ben size evde olay anında akut durumu anlattım yani. Oğlum baktım geçmiyor. Ben bir de hayvansever biriyim. Kendi hayvanım var yani. Sushi. Aldım artık böyle bu sıkıyorum. Sushi'nin içindeki havayı boşaltmaya çalışıyoruz ama. Köpek de tribe girdi. Habire kendi götünden korkar mı ama? Kötü. İşte böyle osuruktan boktan şakaların yapıldığı pinç artık babaladı. <laughs>